Hayır, bu olamaz. Bali! Bali, ben buradayım. Bali, buraya gel.
Sessiz ol. Hmm. Üzgünüm sevgili Omkar. Sanırım bugün şans benden yanaymış. Ve kötü şansın, yani ben seninleyim canım. Lütfen emniyet kemerini bağla ve o kafesin içinde esaretinin güzelce tadını çıkar. Arkana yaslan ve keyfine bak.
Aa!
Sorun yok. Sakin olalım.
Hey, dur.
Hadi buraya gel, gel.
Dur, ne yapıyorsun?
Neden durayım? Kızımızın zaferini kutlamayı hak ediyoruz, öyle değil mi?
Anne gel.
Bunu hak ediyoruz anne.
Ne demek o? Omi'yi bulamıyoruz da ne demek oluyor? Nasıl bir anda ortadan kaybolabilir?
Çok eğlenceli.
Yer mi yarıldı, gök mü yuttu onu Bali? Dinle Bali. Mümkün olan her yerde onu arayacaksınız. Canım Omkar'ımı sağ salim bana geri getireceksiniz. Anladın değil mi?
Bu tatlının şerbetini sıkmak çok eğlenceli bir şey, biliyor musun? Yesene. Al.
Umarım boğazında kalır.
Hmm. Alsana. Aç mısın? Meyve ister misin? Alabilirsin. Beni tutsak etmene rağmen yemek verdiğini hiç unutmuyorum canım. Al hadi al. Kocaman bir kalbi olan bir kızla birlikte olduğunu her zaman hatırlayacaksın canım. Yakala. Aa, neden dikkat etmiyorsun Omkar? Bana daha sonra hayran olabilirsin. Ben tam buradayım. Karşında duruyorum. Senin yanındayım.
Bak, o yöne giden ayak izleri var.
Eğer hala birinin seni burada bulma ihtimali olduğunu düşünüyorsan canım. Hayır maalesef. İyi çocukların böyle yanılgıları olmamalı. Neden biliyor musun? Çünkü az ileriye öyle bir tabela koydum ki onu okuduktan sonra insanlar geldikleri yere geri dönecekler. Hiç merak etme canım.
Vahşi hayvan tehlikesi yazıyor. Yani ne Bay Omkar ne de karısı buraya gelemez. Şimdi başka bir yöne bakalım hadi. Gel.
Gidelim. Kimse yok mu? Dışarıda kimse yok mu?
Evet var. Yılanlar ve akrepler. Ama senin gibi bir pitona tahammül edebiliyorsam, demek ki yılanlar ve akrepler beni korkutamaz canım. Sabırlı ol, bütün geceyi burada geçireceğiz canım.
Mayura! Mayura yılan! Mayura yılan! Aa! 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 Aa!
Omkar! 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 Omkar iyi misin? Omkar kalk! Ne oldu Omkar, bir şey söyle. Bu bir yılan ısırığı izi. Kalk Omkar.
Bugün Mayura'nın en sevdiği yemeklerin hepsini yaptım. Ona sorar mısın eve ne zaman dönecekmiş?
Aa, tabii. Ona sorarım. Akşam burada olacağını söylemişti. Ama hala gelmedi.
Omkar! Omkar bir şey söyle. Lütfen Omkar. Omkar.
Bo! Seni şok ettim değil mi? Sevgili eşim. Ben senin okuduğun okulun müdürüydüm. Bunu biliyor muydun?
Telefonu açmıyor. Umarım kızımız iyidir.
Omkar. Bırak beni Omkar.
Dur. Benimle olmak istemiştin, bana yakın olacaktın. İşte benimlesin. Mayura, aç artık şu kafesi. Lütfen.
Hayır Omkar. Bu kafesin kilidini açmayacağım ben. Burada kalman gerekiyor. Lütfen beni bırak.
Aa! Hayır. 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 Omkar! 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 Omkar sana söylüyorum. Yapma, deneme bile.
Şşş. Benim yanımda bir şeyler öğrendiysen neden bu kadar aptalca davrandın? Sana bir sopa gösterdim, sen onu yılan sandın. Bu işaretler için sana teşekkür etmeliyim aslında. Bana attığın yabani bitkileri hatırlıyor musun? Bu izleri o bitkinin dikenleriyle yaptım. Sen çok iyi kalpli birisin Mayura. Beni bir yılanın ısırdığını düşündün ve bana merhamet gösterdin. Ama ben iyi kalpli biri değilim. Kapana kısıldın Mayura. Bülbül kadar safsın. Ne zaman bir şahin gibi davransan, ezici bir yenilgi tadacaksın.
Hayır. Omkar! Omkar! Lütfen Omkar! Aç şunu lütfen. Lütfen Omkar.
Neden? İyi bir eş olmak istedin. Bu yüzden beni bu vahşi ormanda yalnız bırakmadın. Ama sana göre ben iyi bir insan değilim. Bu yüzden seni yalnız bırakıyorum, hem de bu saatte Mayura.
Hayır, hayır Omkar.
İyi geceler Mayura.
Omkar lütfen. Omkar lütfen beni yalnız bırakma. Omkar lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.